Yapmışlar. Rüzgarın yolunu yaptım ben. Hepsini kapıya soktum ben. Odunu sobana okuttum ben. Ucuzda yürütsem. Ateşe rüzgarı bas. Ettim gaz yaz. Açılsın bakın bitsin yaz.
Herkes gelsin bu tarafa, haydi bakalım.
O kızı sırrı takmışlar. Büyük gibi bu bana bırakmışlar. Çocuğunu kafana uçurmuşlar. Onu da ayırmakta zayıtmışlar.
Haydi bakalım.
E yok mu içeri?
Arkadaşlar. Bir, iki, üç. D J Vermüzi.
Geliyor. Evet. Geliyor. Hazır. Cevahir bağıra çağıra söyleyecek. Herkes dinleyecek.
Ben küçüktüm, bir gece vaktiydi. Aşk tuttu elimden beni. Geçtim düşler sokağından, bir gece vaktiydi. Ceplerimde acı yatmazdılar. Söyleyecek miyiz hep beraber? Ya.
Ağlardım bir başıma. Bir kuş konsa hadi parmağıma, ağlardım bir başıma. Nedenmiş hep beraber? Sevdadan, sevdadan, sevdadan beni annem aldırlar.
Bizden geçeceği güzellikler dolu yıl olsun diliyorum iki bin yirmi üç yılı. Evet. Sayıyor muyuz? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, sıfır. Tabii e, her yıl yaptığımız gibi Fındıklı'da e, iki bin yirmi üçü karşılamaya çalışıyoruz. Kötülüklerin, antidemokratik uygulamalarının, baskının, işkencenin, zulmün bittiği, eşitliğin, kardeşliğin, özgürlüğün, tek adam rejiminin yıkıldığı, demokrasinin, parlamentonun işlediği, hukukun üstünlüğünün var olduğu, gençlerin geleceğinin var olduğu bir ülke özlemiyle e, yarınlar mücadelemizi, mücadelemizle aydınlanacak. iki bin yirmi üç yılının güzel duygularla, mutlu, sağlıklı bir şekilde e, geçmesini diliyorum ama her şeyden önemli, gençlerimize giderse gitsin diyenlerin değil, gençlerimizin ülkesinde emek üreterek, bilim üreterek, mutlu olarak yaşadığı bir ülke yaratmak dileğiyle herkese, tüm halkımıza nice yıllar diliyorum.